Hoş geldin. Bugün senin için seçtiğimiz bir astrolojik yoruma Kasım 2025 İkizler Burcu analizini şöyle bir derinlemesine dalıyoruz.
Merhaba. Evet, bakalım bu metin ikizler için neler söylüyor Kasım ayında.
Amacımız bu metnin altını çizdiği noktaları, hani olası fırsatları ve belki de dikkat edilmesi gerekenleri birlikte anlamak. İşte aşk, para, genel enerji gibi konularda neler fısıldıyor onu çözümleyeceğiz.
Güzel bir çerçeve. Bu tür genel yorumların bir yol gösterici olabileceğini unutmamak lazım tabii.
Kesinlikle. Şunu da hemen başta söyleyelim, elimizdeki metin genel bir yorum. Astroloji biliyorsun çok kişisel. Eğer bu analiz hoşuna giderse ve acaba benim haritamda bu tam olarak ne anlama geliyor dersen, kanalımızın katıl bölümünde daha detaylı kişiye özel haftalık yorumlar veya doğum haritası analizleri gibi seçenekler var. Onlara da bir göz atabilirsin.
Evet, kişisel harita her zaman daha net bir resim sunar.
Peki, gelelim bu Kasım 2025 yorumuna nasıl bir atmosfer çiziyor ikizler için? Metin ilginç bir ifade kullanmış, zihinsel Anlaşılan o ki yönetici gezegenin Merkür'ün hareketleri, yani gökyüzündeki o dansı diyelim, iletişimde, öğrenmede, sosyal çevrende falan bayağı bir aktiviteye işaret ediyor.
Canlı bir tanım.
Kulağa bayağı enerjik geliyor, değil mi?
Hem de nasıl? Bu zihinsel koşu parkuru ifadesi bence metnin ana temasını özetliyor.
Yani ne demek bu tam olarak?
Şöyle ki, astrolojide ikizlerin yöneticisi Merkür, bildiğin gibi iletişim, zeka, hız, hareketle çok alakalı. Metnin Merkür etkisini bu kadar öne çıkarması çok doğal. Bu, metne göre zihninin sürekli meşgul olacağı, yeni fikirlerin uçuşacağı, bilgi alışverişinin tavan yapacağı bir dönem demek. Yani sadece telefonlar çalmayacak, zihin de sürekli çalışacak.
Anladım. Yani sadece daha fazla konuşma, mesajlaşma değil, aynı zamanda yeni şeyler öğrenme isteği, merak duygusu.
Aynen öyle. Zihinsel bir uyarılma durumu var işin içinde. Metin bunu ayın ana teması olarak koymuş.
Peki bu kadar yoğun enerji, bu zihinsel koşuşturma aşk hayatına nasıl yansıyor? Metin ne diyor bu konuda? Bekarlar için durum ne, ilişkisi olanlar için ne?
Metinin aşk bölümü de yine şaşırtıcı olmayan bir şekilde iletişim odaklı.
Beklendiği gibi yani.
Evet, eğer bekarsan Metin diyor ki özellikle entelektüel olarak seni çeken, sohbeti keyifli kişilerle tanışabilirsin. Yani o zihinsel uyum, konuşabilme hali ön planda. Yüzeysellikten çok merak uyandıran sohbetler diyor.
İlginç. Peki ya ilişkisi olanlar?
Eğer bir ilişkin varsa Metin bu dönemin partnerinle konuşulması gereken konuları masaya getirebileceğini söylüyor. Belki hani daha önce halının altına süpürülen bazı şeyler.
O tehlikeli sular mı biraz?
Yok, illa tehlikeli demek doğru olmaz belki ama bir yüzleşme veya bir netleşme ihtiyacı olabilir. Metin daha çok açık diyalog fırsatı olarak sunuyor bunu.
Yani her iki durumda da anahtar kelime konuşmak, sohbet etmek. Ama bu konuşulması gereken konular ifadesi biraz düşündürücü.
Nasıl yani?
Yani metin bu konuşmaların potansiyel olarak biraz zorlayıcı olabileceğine dair bir sinyal veriyor mu yoksa tamamen çözüm odaklı mı bakıyor? Çünkü Merkür enerjisi biliyorsun bazen dil sürçmelerine, yanlış anlaşılmalara da sebep olabilir.
Çok doğru bir nokta. Metin doğrudan zor olacak demiyor ama o ifade evet bir netleşme gerekliliğini ima ediyor. Genel ton iletişimle gelen çözümlere odaklansa da dediğin gibi Merkür'ün o hızlı doğası dikkatli olmakta fayda var.
Anladım.
Ama metinin asıl vurgusu bence iletişimin dönüştürücü gücü. Yani yüzeysel değil, daha derin, anlamlı paylaşımların zamanı geldiğini söylüyor gibi. Tartışma potansiyeli olabilir belki ama ana fikir yapıcı diyalog.
Tamamdır. Gelelim o zaman metnin belki de en heyecanlandıran kısmına. Para ve kariyer. Yorum diyor ki, zeka ve o ikizlere has hızlı adaptasyon yeteneği bu dönemde finansal kapılar açabilir.
Evet, orası oldukça umut verici görünüyor.
Özellikle belirli alanları vurgulamış mı metin? Nerelerde fırsat olabilirmiş?
Evet, o konuda oldukça net. Özellikle eğitim, yazım, medya, satış, pazarlama, ticaret gibi. Yani iletişim, bilgi akışı ve zihinsel çeviklik gerektiren alanlar. Buralarda çalışanlar için finansal bir sıçrama potansiyeli olabilir diyor.
Bu alanlarda tam Merkür'ün alanları zaten.
Aynen öyle, tesadüf değil. Metin diyor ki, bu dönemde fikirlerin, projelerin, kurduğun iletişimler, bunlar somut maddi kazanca dönüşebilir. Hani konuşarak ya da yazarak para kazanma veya zihinsel yeteneklerini paraya çevirme fırsatları doğabilir.
Vay, fikirlerin para ettiği bir dönem. Bu kulağa çok hoş geliyor ama <laughs> astrolojik yorumlarda hep bir aması olur ya, bir denge unsuru.
Ama
Metin bu parlak tablonun yanında olası zorluklardan, dikkat edilmesi gerekenlerden falan bahsediyor mu? Özellikle şu ikizlerin meşhur kararsızlığı.
Tam da oraya geliyordum. Metin madalyonun diğer yüzünü de unutmuyor, evet. Bu kadar yoğun zihinsel aktivite, seçenek bolluğu, hızlı bilgi akışı, bunların ikizlerin doğasındaki o kararsızlık eğilimini tetikleyebileceğini belirtiyor.
Klasik ikizler ikilemi yani.
Bir sürü fırsat varken diğer yanda hangisini seçsem, nereden başlasam, acaba bu doğru mu gibi kafa karışıklıkları yaşama riskine dikkat çekiyor. Bu bence metnin önemli bir uyarısı.
Yani fırsatları görmek kadar o fırsatlar arasında doğru olana odaklanabilmek de kritik olacak bu metne göre. Peki bu kararsızlıkla başa çıkma konusunda bir ipucu veriyor mu metin?
Enerjiyi dağıtmak yerine nasıl odaklanılır ona dair bir şey?
Metin doğrudan bir formül vermiyor ama kararsızlık potansiyelini vurgulayarak dolaylı yoldan uyarıyor aslında. Yani diyor ki çok fazla seçenek ve bilgi varken önceliklendirmek lazım. Enerjiyi bilinçli olarak belirli hedeflere yönlendirmek önemli.
Anladım.
Metnin alt metninde sanki her parlak şeye hemen atlama, senin için gerçekten anlamlı ve uygun olanı seçmeye odaklan mesajı var gibi. Odaklanma ve net hedefler belirleme çabası bu dönemde ekstra önemli olacak diyor.
Mantıklı. Şimdi de şans faktörüne bir bakalım. Metin şansı nasıl ele almış? Genelde şans deyince böyle beklenmedik iyi şeyler gelir aklımıza. Bu yorumda farklı bir bakış açısı mı var?
Evet, metnin şansa yaklaşımı bayağı ilginç ve yine ayın genel temasıyla çok uyumlu.
Nasıl yani?
Şansı böyle pasifçe beklenen bir piyango gibi değil de daha çok aktif bir farkındalık ve doğru zamanda doğru bilgiye ulaşma becerisi olarak tanımlıyor.
İlginç.
Metne göre şans, etraftaki konuşmalara kulak kabartmaktan, gelen bir mesajı veya e-postayı doğru yorumlamaktan, hatta doğru bir telefon görüşmesi yapmaktan veya almaktan geçebilirmiş.
Yani Metin diyor ki şans aslında etrafta uçuşan bilgi kırıntılarında saklı ve bizim işimiz o kırıntıları fark edip yakalamak. Biraz dedektiflik gibi.
Aynen öyle. Antenleri açık tutmak lazım diyor resmen.
Bu da ayın o zihinsel koşu parkuru temasıyla cuk oturuyor aslında. Sürekli bir bilgi akışı var ve şans da o akışın içinde.
Kesinlikle metin bilgi akışını etkin takip etmenin, iletişim kanallarını açık tutmanın ve gelen sinyallere karşı uyanık olmanın şans faktörünü doğrudan etkileyebileceğini söylüyor. Hani o bilgi güçtür lafı var ya, Metin onu sanki doğru zamanda ulaşılan bilgi şanstır diye yorumluyor.
Evet.
Bu da aslında şansın tamamen kontrolümüz dışında olmadığını, bizim dikkatimizle, iletişimimizle yaratılabileceğini ima eden proaktif bir bakış açısı.
Güzelmiş bu bakış açısı. Peki bu yorumu incelerken son bir önemli nokta daha vardı. Metin tüm bu genel analizlerin ötesinde kişisel analizin önemine de değiniyor, değil mi?
Evet. Bu astrolojik metinlerde sıkça gördüğümüz ve bence çok sorumlu bir yaklaşım.
Neden?
Çünkü metin diyor ki bu yorum Kasım 2025'teki genel ikizler enerjilerini anlatıyor, potansiyelleri gösteriyor. Ama bu enerjilerin seni kişisel olarak nasıl etkileyeceği senin o eşsiz doğum haritanla, yani doğduğun anın gökyüzü fotoğrafıyla doğrudan bağlantılı.
Anladım.
Gezegenlerin senin haritandaki yerleri, hangi evlerde oldukları, birbirleriyle yaptıkları açılar, işte bütün bunlar bu genel etkilerin sana özel yansımalarını belirler.
Yani bu metin bir genel harita sunuyor ama kişisel rotayı çizmek için daha detaylı bir navigasyona, yani doğum haritası analizine ihtiyaç var diyor.
Tam olarak öyle.
Bu noktada da başta konuştuğumuz kanalımızın katıl bölümündeki o haftalık özel analizler veya kişisel harita yorumları gibi seçenekler devreye giriyor sanırım. Metin de zaten bu tür daha derinlemesine bakışlara işaret ediyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Metin, genel eğilimleri bilmek değerli ama potansiyeli tam anlamak ve enerjiyi en iyi şekilde kullanmak için kişisel etkileşimleri bilmek çok önemli diyor. Bu yüzden metnin de işaret ettiği gibi daha kişiselleştirilmiş bir rehberlik isteyenler için haftalık detaylı analizler ya da kapsamlı bir doğum haritası yorumu çok faydalı olabilir. Bu genel bilgiyi alıp kendi hayatına uygulama çağrısı aslında.
O halde bir toparlayalım. Elimizdeki bu Kasım 2025 İkizler yorumuna göre oldukça hareketli, iletişim dolu ve zihinsel olarak bayağı aktif bir ay bizi bekliyor gibi.
Evet, özetle öyle.
Metne göre zeka, uyum sağlama yeteneği ve iletişim becerileri ön planda olacak. Özellikle belli kariyer alanlarında finansal fırsatlarda cabası.
Doğru.
Ama aynı zamanda bu yoğun enerji ve bilgi akışı kararsızlığa da yol açabilir. O yüzden odaklanmak önemli olacak.
Kesinlikle o dengeyi kurmak şart.
Şans ise metnin o ilginç yaklaşımıyla pasifçe beklenen bir şey değil, dikkatli bir gözlemci ve iyi bir iletişimci olarak aktif şekilde yakalanabilecek bir şey.
Çok güzel özetledin. Metinden çıkardığımız anahtar kelimeler zihinsel çeviklik, etkili iletişim, adaptasyon ve bilgi akışına karşı uyanık olmak. Kararsızlık tuzağına düşmemek için bilinçli bir çaba, belki net hedefler. Bunlar metnin satır aralarındaki önemli tavsiyeler gibi duruyor.
Enerjiyi doğru yere akıtmak lazım yani.
Aynen, o zihinsel koşu parkurunu başarıyla tamamlamanın anahtarı bu olabilir metne göre.
Bu keyifli analiz için teşekkürler. O zaman bu yorumun ışığında sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecekleri son bir soru bırakalım. Metnin işaret ettiği gibi böylesine yoğun bir bilgi ve iletişim bombardımanı içinde etrafındaki onca ses, veri ve seçenek arasından senin için gerçekten değerli olan, fark yaratacak o tek bilgi kırıntısını veya o doğru fırsatı kalabalığın içinde nasıl ayırt edebilir ve yakalayabilirsin? Bu ayın enerjisini en iyi şekilde kullanmak için senin kişisel stratejin ne olurdu?
Güzel soru. Üzerine düşünmeye değer.
Eğer bu tür astrolojik çözümlemeler, kişisel gelişim konuları ilgini çekiyorsa kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Daha derinlemesine kişiye özel analizler için de başta bahsettiğimiz katıl seçeneklerimize göz atabilirsin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.